Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün su tut ve ağaç macunun arasındaki farkı birebir anlatacağım. Önce dalımızı keselim çünkü tekrar anlatacağım neden kestiğimi öncesinde. Önce dalımızı bir keselim. Evet. Dalımızı kestik. Evet. Temizledik. Şimdi şöyle bir materyal var biliyorsunuz. Gel hocam. Su tut. Ve hala çok kullanılıyor. Bu arkadaş izolasyon malzemesi. Su bazlı ve ağaç macunumuz var. Ee, bu izolasyon malzemesini arkadaşlar ağaca kullandığımızda, yani su tut denilen e, materyali ağacımıza kullandığımızda ne oluyor? İlk etapta e, ağacımızdaki tamirat salgıları. Hani bir kesilir, kanlı olur, biraz akar akar. Ondan sonra e, oradaki tamirat oluşumu, kanın içinden gelen sıvı katılaşarak o yarayı kapatır. Onu engelliyor. Bu bir. Video sonuna kadar seyredin arkadaşlar. Bu çok önemli bir husus. Ki hala çok fazla su tut kullanılıyor. Su tut e, kullanılmaması gereken hususu anlatacağım önce. Sonra ağaç macununu. Yaramızdaki salgının e, yani orayı bütünleme, oradan hava alma salgısını her ağaç salgılar. E, bunlar reçineyle yapılır ya da su yordamıyla yapılır. E, su tutu sürdüğümüzde arkadaşlar hemen oranın yara iyileşme durumunu durdurmakla beraber ileride ne oluyor? İleride de arkadaşlar o bölge çürüyüp gidiyor. Biliyorsunuz e, bundan iki sene önce ben de kullanıyordum. Videolarda da kullanın diyorduk. Tabi kullandıktan sonra biraz da ucuz geldi, işimize geldi esasında. Kullandık. Bunun e, yanlış olduğunu edindiğimiz tecrübelerle sabit. E, dolayısıyla e, ağaç macunu arkadaşlar. Eski ağaç macunları var. E, takipçilerimizden şöyle sıkıntılar yaşayanlar da var. Katı ağaç macunları. Hani ısıtılarak sürülen arkadaşlar kesinlikle onu da kullanmayın. Şimdi firmacılar e, haksızlık gibi oluyor ama değil. Onlar da kendini geliştirsin, o e, çiftçinin işine yaramayan ağaç macunu üretmesin. Yani bizim bir ağacımız var yirmi sene dalını bir tane kesmişiz, yirmi yaşındaki ağacımızı kötü hale getiriyor. Üretmesinler. Günümüz şartlarında şöyle bir macun var arkadaşlar. Her zaman kullandığım benim. Süzme yoğurt gibi.
üç aşağı beş yukarı arkadaşlar süzme yoğurt şeklinde olan macunların iz ve elementleri üç aşağı beş yukarı aynı. Çünkü on tane on beş tane firmanın ürününün reçetesine baktım. Ama ben en faydalı bunu gördüm. Bu, bu ağaç macununu gördüm. Bunu kullanmaya devam ediyorum ve su tut arkadaşlar son kalan buydu. Son kalan su tut buydu. Bakın hatta hala içinde su varmış. Karıştırdım sizi görsün diye. Hala suyu e, şey olmadı. E, ana materyale karışmadı. Bunu kenara koyduk. Su tutun zararını anlattık. Ve dalımızı kestik. Dalımızı öncesinde neden kestik? Arkadaşlar ağaç macununu bir de yanlış kullanıyoruz. Bakın aşı ve kesilen dallarda. İkisi de farklı kullanılır arkadaşlar. İkisini de anlatacağım. Kesilen dallarda şimdi yaklaş hocam. Yaklaş. Şimdi Allah'ın verdiği emirler var bu ağaca. Yaralı bir bölgen varsa hemen sıvını sal, bölgeni koruma altına al. Şimdi koruma altına aldı e, ağacımız. Kendini yavaş yavaş gözüküyor şu an. Salgıyı saldı. Koruma altına aldı. Biz eğer ki arkadaşlar ağaç macununu zamansız sürersek, yani on beş dakika yirmi dakikadan önce sürersek fayda sağlayacağımız yere tekrar bu ağaca zarar veriyoruz. Bunlar tecrübeleri sabit. Şimdi anlatmamıza devam edeceğiz ama sürerken anlatacağım şeyler var. Bir ara verelim ki şey olsun. Ağacımız kurusun. Evet. Bir on beş dakika yirmi dakikamız geçti. Arkadaşlar şu an bu ağaç kendini korumaya aldı. Bakın şunları salgılar. Gözlemlerseniz siz de görürsünüz. Şimdi ne yapacağız? Süzme yoğurt gibi aşı macunumuzla bölgeyi kapatacağız. Aşı macunun bir özelliğini de anlatacağım size. Burada canlı yok. Keşke gösterseydim. Aşı macunumuzu kapattık. Evet arkadaşlar. Ağacımızı korumaya aldık. Hatta şurada bir parça daha kestik. Oraya da uygulamamızı yaptık. Şöyle. Şimdi arkadaşlar süzme yoğurt gibi e, aşı macunları şöyle bir hususla karşı karşıya geliyoruz. Sürdük. Kurudu. Hiçbir zaman arkadaşlar <laughs> e, sertleşmiyor. Yani bu ağaçtan zaten yıllarca ben iki senedir kullanıyorum. Su tutla ömrümüzü bitirdik, ağaçlara büyük zararlar verdik. E, iki senedir kullandım. İki sene önceki kullandığım e, alanlar, yani ağacın kendi genişleme çapı ayrı. Onun haricindeki alanlar hala arkadaşlar dokunuyorum e, şey gibi, e, dün sürmüşüm gibi aynı. Ve e, su tutla aşı macununun arka, arasındaki farkın bir tanesi de şu.
Su tut biliyorsunuz arkadaşlar, yarayı bilezik halinde ağaç kapatır. Su tut sürdüğünüzde o bilezik oluşmuyor. Deneyebilirsiniz. Ama aşı macunu sürdüğünüzde normal hayatına, normal yara bağlantılarının bileziğini ve kapatma e, yoluna hemen e, harekete geçiyor ağaç. Kesinlikle arkadaşlar su tut. Bazı tavan boyası da kullanan var. Kesinlikle arkadaşlar. Tavan boyası, su bazlı tavan boyası, su tut kesinlikle yaralara asla kullanmayın. Kesinlikle kullanmayın ve aşılara da aynı anda arkadaşlar bakın. Aşıları da kesinlikle kullanmayın. Asla. Ağacı anlattık. Şimdi yaptığımız kalem aşılara e, macun nasıl kullanılır? Sıra ona geldi. Şimdi ne yapıyoruz? Kalemi İngiliz aşı ya da değişik kabuk altı neyse yaptık. Sargımızı yaptık. Bu şekilde beklemiyoruz arkadaşlar. Zaten bekleme süresi oluşmuş oluyor. Ee, ve tekrar alttan kestiğimiz noktadan yukarıdaki kalemin suyu aşağıya doğru inmeye başlıyor. Neden? Aldığı herhangi bir su yok. Kalemi anaca takıncaya kadar. Aşımız bittiği andan itibaren hemen ee, aşı macunumuzu uyguluyoruz. Kurumasını bekliyoruz. Gene korunmak için e, poşet mevsime göre değişebilir. Poşetimizi uyguluyoruz. Kalemimizi koruma altına alıyoruz. yüzde yüz aşı e, tutma etkenlerinden bir tanesi de bu. Herhangi bir sorunuz olursa arkadaşlar e, su tut ya da aşı macunuyla alakalı İnşallah e, anlattıklarım e, size fayda sağlar. Herhangi bir soru da olursa mutlaka kanala yazın. Cevaplayacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.